Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sıfır otomobillerin ve motosikletlerin ikinci el olarak satışında uygulanan altı ay ve altı bin kilometre şartıyla ilgili düzenlemede yeni bir gelişme yaşandı. Resmi gazetede yayımlanan yeni düzenlemeyle, bu şartın uygulama süresi altı ay daha uzatılarak, bir Ocak iki bin yirmi beş yerine bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar devam etmesine karar verildi. Bu düzenleme, Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana sürmekte olan bir uygulamanın devamı niteliğindedir. Söz konusu şart, tescil tarihinden itibaren altı ay geçmeden ve aracın altı bin kilometreyi tamamlamadan satışını yasaklamaktadır. Getirildiği ilk günlerden itibaren şart, ikinci el pazarındaki fiyat manipülasyonlarını önlemek ve çip krizi gibi sebeplerle sıfır otomobil piyasasında yaşanan sorunlara karşı bir çözüm sunmak amacıyla uygulanmaya başlanmıştı. Yeni düzenlemenin getirdiği en önemli yeniliklerden biri, Ticaret Bakanlığı'na bu tarihi altı aya kadar uzatma yetkisinin verilmesidir. Düzenlemeye eklenen şu cümle dikkat çekmektedir: bakanlık, bu tarihi altı aya kadar uzatmaya yetkilidir. Bu ifade, mevcut uygulamanın bir Temmuz iki bin yirmi beşte sona ermesi durumunda dahi bir defalığına daha uzatılabileceğini ortaya koymaktadır. Ancak, bu yetki kullanılsa bile bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle bu şart tamamen yürürlükten kalkacaktır. altı ay ve altı bin kilometre şartı, piyasada sıfır otomobil bulunabilirliğinin artması ve fiyat istikrarının sağlanması için kritik bir rol oynamıştır. Özellikle iki bin yirmi iki yılında dünyada çip krizi nedeniyle üretim ve tedariğinde yaşanan sorunlar, sıfır otomobillerin stoklarda bulunamamasına ve ikinci el piyasasında fahiş fiyatların görülmesine neden olmuştu. Bu düzensizliği önlemek için getirilen şart, piyasada sıfır otomobil ve motosiklet bulunabilirliğini artırırken, ikinci el fiyatlarındaki manipülasyonu da azaltmıştır. Bugün gelinen noktada, sıfır otomobil almak isteyen tüketicilerin liste fiyatlarına uygun şekilde stoklarda otomobil bulabilmesi mümkün hale gelmiştir. Bu nedenle, altı ay ve altı bin kilometre şartının iki bin yirmi beş yılı sonrasında bir daha uzatılmaması planlanmaktadır. Şartın son kez uygulanacağı bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihiyle birlikte, yaşanan bu dönemde sona erecektir. Sonuç olarak, bu düzenleme, sıfır ve ikinci el otomobil piyasalarında düzeni sağlamak ve tüketicilerin mağduriyetini önlemek amacıyla önemli bir rol oynasa da, piyasadaki şartların iyileşmesiyle birlikte kademeli olarak yürürlüğü sıfır sıfır F K'ten kalkacaktır. bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle uygulamanın sona erecek olması, bu şartın iki bin yirmi beş yılı sonrasında bir daha uzatılmayacağını netleştirmektedir.